Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Dinamik dersinin son videosunda sizinle birlikteyiz. Son e, bir soru çözüp burada bitireceğiz. Dilerseniz başlayalım. Şekildeki sandık yüz kilogram kütleye sahip olup iki kuvvete maruz kalmıştır. Başlangıçta durgun olan sandık altı metre bölü saniye hıza ulaşması için gerekli mesafeyi bulunuz. Kinetik sürtünme katsayımızı vermiş. Ee, işlemlere başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben serbest cisim diyagramımı çizmek istiyorum. Geldim buraya, bir M kütlem var. Şimdi şuna bakacak olursak, sağdaki kuvvete bakacak olursak, ya da ben bunu kırmızı kalemle göstereyim. Şöyle bir kuvvetimiz var. yüz Newton. Bunun şu tarafa doğru yüz çarpı dört bölü beş Newton değerinde bir çekme kuvveti var. Ve aynı şekilde buradan üste doğru yüz çarpı üç bölü beş Newton bir çekme kuvvetimiz var. Diğer kuvvetlere bakacak olursak sekiz yüz Newton için bakıyorum. sekiz yüz Newton için şöyle göstereyim sekiz yüz Newton'u. sekiz yüz Newton için şu yönde, aşağı yönde bir sekiz yüz çarpı sin otuzumuz ve şu yönde de bir e, bu yönde de bir sekiz yüz cos otuzumuz var. Başka neler var arkadaşlar? Başka bir şuradan bir ağırlığımız var. Yukarı doğru da bir tepki kuvvetimiz var. Şimdi bunları göz önünde bulundurup işlemlerimizi ona göre yapalım. Şimdi diyorum ki ben yukarıyı pozitif aldım. Ve toplam F X kuvvetlerine bakmak istiyorum. Toplam F X'imiz neydi? M çarpı A X değil miydi arkadaşlar? Bu A X'e bakacak olursak, yani e, yukarı yönlü, pardon şu F Y diyeyim, F A Y diyeyim. Evet.
Yukarı yönlü kuvvetlerimize bakacak olursam nelerimiz var? Buradan devam edelim. Bir N A, N tepki kuvvetimiz var. Eksi diyorum. Bir W'muz var. W'muz ne oluyor? yüz çarpı dokuz nokta seksen birden dokuz yüz seksen bir oluyor. Yine ee, yukarı yönlü bir yüz çarpı üç bölü beş yani altmış Newton'luk, pardon artı altmış Newton'luk bir kuvvetimiz var. Ve aşağı yönlü de yine eksi, aşağı yönlü de sekiz yüz çarpı sin otuzluk bir kuvvetimiz var. Ve bu kuvvetimiz neye eşitti? yüz çarpı A'ya. A neydi burada? A'mız sıfır oluyor. yüz çarpı sıfır oluyor. Yani yukarı doğru bir ivmemiz yok. Dolayısıyla ağırlıkları göz önünde bulunduracak olursak N eşittir diyorum ve bu işlemi yaptıktan sonra bizim e, tepki kuvvetimiz bin üç yüz yirmi bir Newton olarak bulundu. Şimdi bin üç yüz yirmi bir Newton yukarı yönlü ve pozitif. Ve sürtünme katsayımız neydi? sıfır nokta iki. Ben sürtünme katsayısını F sürtünme eşittir sıfır nokta iki çarpı N'den, yani bu da eşittir sıfır nokta iki çarpı bin üç yüz yirmi bir Newton dersem bunun sonucunda yaklaşık olarak iki yüz altmış dört, iki yüz altmış dört Newton'luk bir sürtünme kuvvetim olacak. Yani şuraya doğru kırmızı kalemle göstereyim. Şu yönde bir F sürtünmem var değil mi arkadaşlar? Bu F sürtünmem de iki yüz altmış dört Newton. Ve son olarak formülümüz neydi arkadaşlar? T bir artı toplam U birden ikiye ve eşittir o da T iki değil miydi arkadaşlar? T birimiz neydi? Hemen bir bölü iki M çarpı V'nin karesi, V birin karesi artı sekiz yüz e, cos otuz, yani geriye doğru bir kuvvetimiz var. Eksi sekiz yüz cos otuz. Devam ediyorum. Artı sağa doğru bir yüz çarpı dört bölü beşlik bir e, kuvvetimiz daha var. Eksi diyorum tekrardan iki yüz altmış dört Newton'luk bir iki yüz altmış dört Newton'luk bir sürtünme kuvvetimiz var. Başka hesaplamadığımız bir şey kalmadı yanılmıyorsam. Ee, Dolayısıyla buradan da bunun eşiti nedir arkadaşlar? Bu arada hızımız neydi bizim? altı. Yani bir bölü iki, bir bölü iki M V kare değil miydi arkadaşlar? M'imiz zaten yüz, V karemiz de e, altının karesi diyelim. Ve buradan bu işlemleri yaptıktan sonra önümüze çıkacak olan sonuç x eşittir üç nokta elli dört metre olarak bulunur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sorular basit. Ve bu sorularda e, şuralara x yazayım da. Çünkü x bileşkesinde olduğu için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sorular basit. Ve e, düzgün cevaplayabilecek olursak, yani bunları ezber yapmadan öğrenerek yapabilirsek, bunları bu dersi harf bile verebilirsiniz. Aslında gözünüzü korkutmak gibi olmuş olmayayım. Çünkü benim de gözümü korkutmuşlardı. Dinamik işte şöyle zor, böyle zor falan diye. Yani özellikle şunları e, ve bunları unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden başarılar diliyorum hepinize. Başka derslerde görüşmek dileğiyle.